Arkadaşlar merhaba. Bugün iki nokta altı birinci destesinde alev topu yerine güçlü madenci alarak maçlara girmeyi deneyeceğiz. E, biliyorsunuz aslında binici kartını çıkartarak e, yeni kartları desteme ekliyorum. Fakat e, bu kart biraz daha defansif olduğu için biniciyi çıkarttığımızda kuleye varmamız pek mümkün olmuyor. Yani denedim ve e, iyi olmadığını fark ettim. E, bu yüzden alev topu yerine aldım. Şu anda iş yapacağını düşünüyorum. Hadi deneyelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Master iki bin on beş. Destemizde büyü olmadığı için alev topu, bait kartları bizim için bayağı sıkıntılı. O yüzden umarım öyle kartlar gelmez. Ee, şöyle önüne bir buz golemi tam atalım. <laughs> İki kartı da alev topunu ölüyor bu arada. Evet, tazı. Gayet güzel. O silahşörü orada korumalıyız, o yüzden güçlü madenciyi attım. Hmm, yarasalar. Ee, şöyle ikinci bir silahşörü bırakalım. İlki orada ölecek zaten, yapacak bir şey yok. Tamam, güzel savunduk. Rakibin elinde klonu yok sanırım. Ben bekliyordum ama destesi biraz daha garip. Buz büyücü ve hayaleti de eklemiş destesine. Ee, şöyle bir binici deneyelim bakalım ne atacak. İskelet ordusu olabilir, o yüzden tomruğu bıraktım. Korumaları varmış. O da güzel. Şu an sanırım bütün iksirini kullandı, o yüzden bir terse doğru atak yapabiliriz şöyle. Bir şey atarsa zaten ters tarafa doğru çekeriz diyecektim ki. Neyse tamam, gerek kalmadı. Evet, oraya kart attığı için güzel oldu. Ee, şöyle ya da ters çekmeyelim. Zaten hayalet olduğu için şimdi hasar almaz falan çok tehlikeli. Silahşörü güzel kullanabilirsek bu maçta bence kazanabiliriz. Çünkü rakibin paketten başka büyüsü yok sanırım. Bu da bizim için bayağı avantaj demek. Şöyle bir binici atağı yapalım. Terse doğru da hemen bir güçlü madenci. Tam korumalarını kullandı. Şu an bizim için gayet güzel. E, tomruk atmayacağım çünkü zaten öne geçecekleri için. Yeteneğine neyse aldık galiba zaten kuleyi. Evet, güzel. Şu an sadece sakince savunma yapmalıyız. Şöyle silahşörü koruyalım. İkinci bir silahşör şu an döndüremedik ama şöyle. Tamam, güzel. Evet, ikinci bir tazı orada çok iş yapmayacaktır ama yeteneğini neden bastın derseniz sadece zevk amaçlı, başka bir işe yarayacağını zannetmiyordum zaten. Üçüncü silahşörümüze döndü ama elinde paket olduğu için oraya atmayacağım. Şöyle bir destekleyelim orayı. Büyük ihtimalle paketini kullanacak ama sorun değil.
Tamam, güzel. Kuleyi aldık sanırım. Aynen öyle. Salar mı buradan bilmiyorum ama zaten süre yetmeyecektir. Güzel bir oyundu. Aslında alev topumuzun bayağı e, gerekli olduğu bir maçtı ama sanki eksikliğini fazla hissetmedik rakibin oynayışından dolayı. Umarım diğer rakipler de böyle olur. Bakalım. Hemen devam edelim. Evet, Aslı bir arkadaş. Bakalım e, ne oynuyormuş. Şöyle buz ruhuyla başlayalım. Zaten destemiz çok hızlı olduğu için adı üstünde iki nokta altı. E, rakibi beklemenin de bir mantığı yok. Burada rakipte yaş cadı varmış. Çok fazla gördüğüm bir kart değil. E, bildiğiniz gibi nerf yedikten sonra kimse kullanmamaya başladı. Evet, kankam orada iksir nasıl çöp edilir onu göstermeye çalıştı sanırım. E, oradan yaş cadıyı indirebilir miyiz acaba? İndiremedik. Tamam, şöyle bir buz golemi tanklayalım o silahşörü. E, şu an iksiri var mı tam bilmiyorum ama ben yine de tersten bir atak yapacağım. Çünkü silahşörü zaten savunmak zorunda. Çift taraflı zorlayalım. Evet, Mega Şövalye. E, güçlü madenci zaten onu tekte indirdiği için çok da problem değil. Şöyle silahşörü de terse doğru atalım ki o domuzları alalım. Çarpma attı bu arada, güzel. Bizim onu oradan terse doğru kaçırabilirsek çok iyi. Evet, Tomruk. Şu an elinde Valkür'ü ve Prensesi de var sanırım. O yüzden e, pek bir şey atmayacağım oraya. Beklemek daha iyi olacaktır. Evet, Valkür. Şimdi şu an elinde Prensesi de olduğu için birazcık çekiniyorum. Önden atarsa sıkıntı yaşayabiliriz. Evet. Tamam, güzel savunduk. Şöyle bir topu da atalım. Hiç kuleye vuramasın. Güzel. Şu an rakip de bekliyor. Ben de bekliyorum. Ben rakip bekliyorum. Rakip kim bekliyor onu tam olarak anlamadım. Belki o da beni bekliyordur. Şöyle bir, bir şey mi atsak? Başlayalım silahşörle. Evet. Sanırım ikimiz de iksirimizi bekliyormuşuz. E, madenciyi sol tarafa doğru atalım. Zaten desteklerse sağ tarafa kaçırabiliriz. Ama gerek yok bence. Savunmamız gerekecek. Evet. Güzel bir iskelet ordusu. Şöyle ikinci silahşörü de bırakalım. Evet, bir tomruk daha. E, D S'de şu anda mesela e, güçlü madenci döngüde olmadığı için e, diğer kartlar daha kolay döndü. Şöyle bir atak deneyelim. Tomruk atmayacağım. Neyse, gerek yok. Buz golemi zaten orada iyi iş yaptı. Sol tarafı evet aldık.
Tamam, şimdi bir tomruk. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir buz golemi. İskelet ordusu elinde galiba. O yüzden tomruğu bıraktım. Ama galiba maçı saldı. Şöyle. Tamam, güzel. Yani zaten destesi pek mantıklı değil ve yanlış hamleler yaptı çok fazla. O yüzden kolay bir oyundu. Bu arada videolar hakkında genel olarak ne düşünüyorsunuz? Yani video süreleri nasıl sizce, uzatayım mı yoksa böyle devam edelim? Ve videolar hoşunuza gidiyorsa e, like atarsanız sevinirim. Yani genelde böyle şeyleri söylemeyi sevmiyorum ama tazısı varmış bu arada. Şöyle madenci atalım. E, bir zamandan sonra YouTube e, önermediği için ve genelde ana sayfaya düşmüyoruz. O yüzden like ve yorum sanırım artık gerekli. E, bunları ara sıra videolarda hatırlatmayı düşünüyorum. Bunları yaparken abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Tam bu anda Ozan Tufan'ın Bursaspor repliği aklıma geldi ama. Hadi bakalım, şu an galiba klasik tazı balon ama evet, alev topunu attı. Tamam, silahşörümüzü kurtardık oradan. Güzel. Ee, aynı yerden girmeyeceğim. Biraz bekleyelim. Bakalım bir şey atacak mı? Şöyle tersten gidelim. Tamam. Evet, Valkür'de varsa sanırım bu klasik bir tazı balon. Ee, o yüzden evet, Megas'la varmış. O slasher orada büyük ihtimalle ölecek. Sorun değil ama şöyle onları çekelim. Şu an elinde bir tane hava kartı, bir tane mezar taşı ve tazı ve çarpma var sanırım. O yüzden e, binici attığımda ya hava kartı atacak ya da mezar taşı atacak. Şöyle deneyelim. Tam direkt güç madenciyi de attım çünkü tazı attı. Tomruğu da bıraktım. Şu an çok iyi. Eğer hava kartını atarsa direkt e, yeteneğine basacağım. Evet, basalım. Sol tarafı da alalım oradan. Bombasıyla da güzel hasar verdik. Şu an yavaşça silahşörümüzü korumak bizim için en mantıklı seçenek. Ee, şöyle bir çekmeye çalışalım. Evet, oradan hesap edemediğimiz bir şey. O köpekçikler bayağı vurdu oraya. Tamam, şöyle bir buz ruhunu da atalım. Tek atıyor muydu topu tam hatırlamıyorum. Atmıyormuş, güzel. Salar mı acaba orayı? Salmadı. Şöyle tomruğu bırakalım. E, silahşörü sağ tarafa atmayacağım çünkü soldan bir atak yiyeceğiz. Şöyle atayım. Orayı da salmayayım bu arada. Güzel.
Ee, sağ taraf için bir tane birinci atalım yoksa alamayacağız gibi duruyor. Şöyle bir top. İkinci topu döndürmek. Evet, tomruğa gerek yokmuş aslında. Şöyle silahşörü atalım. E, top oraya yetişir mi? Yetişmedi ama güzel. Kuleyi vermedik. Şöyle. Tamam. Güzel savunduk. E, bu destede kesinlikle alev topu olması bizim için daha iyi olacaktı ama e, alev topu yokken de güzelce savunmayı başardık. Normalde üç maçta bırakacaktım ama şu an bir maç daha yapma isteğim var. O yüzden devam edeceğim. Evet, son rakibimizi de bulduk. King David. E, bakalım ne oynuyormuş. Şöyle birinciyle yok başlamayalım. Şöyle güçlü madenci atalım. Bu arada ne oynadığını tam olarak bilmiyorum ama şifacı oynuyorsa eğer e, büyük ihtimalle evet iksir golemidir. Şöyle bir atak yapalım. Bu arada yeteneğine basıp sağ tarafa çekecektim ama cadı attı. Neyse basalım yine de. Şöyle bir tomruk belki iş yapabilir. Çok zannetmesem de. Dediğim gibi çok da iş yapmadı ama sağlık olsun, sorun değil. Şöyle bir top. İksir goleminde doğruymuşuz bu arada. Zıpla, ruh zıplamadı. Tamam, şöyle bir iskelet. Yani çok da iyi değil ama bence temiz bir savunmaydı. Bir de binici atalım. Şu an güzel oldu. Sağ tarafı zaten indireceğiz. Yeteneğine de bastım. Şimdi sol tarafa da sağlam bir hasar vereceğiz. Şöyle bir tomruk atıp sağ tarafı alalım. Sol tarafı da aldık bu arada. Çok iyi. Tek atakta iki kulesini indirmeyi başardık. Şöyle altın şövalyeyi de tutmuş olalım. Tamam. Ee, üç tacı salar mı bilmiyorum. Birazcık bekleyip saldıralım. Şöyle artık evet salmamış. Tamam, sorun değil. Savunmak bizim için daha iyi zaten. Ee, orada çok fazla iskelet olduğu için güçlü madencinin pek iş yapacağını zannetmiyorum. Şöyle biniciyle çekelim. Bir tane daha silahşörü bıraktım. Ee, silahşör orada ölmezsen öldün. Ee, topu şöyle bırakalım. Tamam, bir tane daha atalım silahşörü. Şu an orada tutmaya çalışıyorum ama çok da sorun olmayacak sanırım.
Tamam, güzel. Üçüncü silahşörü de bırakalım hatta. E, burayı dörtleyebilirsek çok iyi olur. Bakalım yapabilecek miyiz? Tamam, önden bir buz golemi. Evet, dörtledik. Çok da güzel oldu bence. Yani rakibin büyüsü olmadığı için bunu yapmak kolaydı zaten. Bu arada desteği gayet beğendim. Alev topunun yokluğunu çok hissetmedik. E, rakiplerin oynayış tarzından da olabilir. Çok da sağlam rakipler gelmedi ama bence deste güzel. Siz de deneyebilirsiniz. E, bu arada izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.